Evet arkadaşlar. Büyük kızla küçük kız, iki kız. Öyle vakit geçinsinler diye kola şişesinin içine su koydum. Isırıyorlar, debeleniyorlar, oynuyorlar. Burada da Tommy'ciğim var. Tommy. Tommy. İyi baş ya, kocaman kafası var. <laughs> Aslan oğlum benim Tommy'ciğim ya. Ne haber oğlum? Bakalım burada kim varmış. Burada da Ice Efendi var. Ve Arthur var. Ice ne haber? Ne haber Ice? Bırak. Bırak oğlum. Ot yeme.
Bir de bu ufaklık kaldı.
Tommy. Bak bak büyük kıza bak neler yapıyor bak.
Sen de koş. Fırça alayım mı?
Olur.
Bir oyun yapıyoruz. Ya tamam.
Büyük kız fena ya. Böyle şeylerle enerjisini arttırabilirsiniz arkadaşlar. Enerjiyi atınca zaten tak diye uyuyorlar. Sizin de kafanız rahat eder. <laughs> Nasıl zıplıyor bak bak. Ay zıplamayı çok seviyor ya. Bacaksız. Oba.
Ay. Bitti. Artık alamam. Çok güçlüler.
Pişt, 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 pişt.
Aa. Yavaş yavaş böyle kaldırıyorum. Hadi tamam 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 tamam. Hoppa.
Bak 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 Tommy'ye bak nasıl asılıyor. Tommy şşt, şşt, şşt. Ice bırak çocuğun kulağını. Koş kız. Koş.
Aysa bak.
Ice fena ya.
<laughs> Oo, nasıl zıplıyor.
Şaka değil.
Kim tuttu gene? Büyük kız tuttu. Poli.
Tabii.
Poli. Şöyle güzel bir tanesini kucakla da Tanya. Kapak fotoğrafı alalım. Arthur, Tanya'nın favorisi. Tişörte bakalım.
Hadi hoşça kal.
Tişört de Amerikans'ta. <laughs>
Öyle yaparız mı? Hoşça kal. Hoşça kal yaparız. Hoşça kal arkadaşlar.
Arthur, kanala abone olsunlar mı?
Bak. Hadi olsun, olsun, olsun.
Kanala abone olun arkadaşlar.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bak atak oldu. Atak.
Enerji arttırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.